Merhabalar, Gül Hatun kanalına hoş geldiniz. Öncelikle lazanyamızın içini hazırlayalım. Soğanımızı, tereyağımızı, bir diş sarımsak, zeytinyağı bir güzel kavuruyoruz. Biberlerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra kıymamızı koyup bir güzel kavurduktan sonra tuzumuzu, baharatımızı, salçamızı ilave ediyoruz. Ben havuç da koyuyorum. İsterseniz havuç koymayabilirsiniz. Maydanoz koyuyorum. Suyunu çekene kadar kavuruyorum. Daha sonra beşamel sosunu hazırlıyorum. Tereyağıyla 3 kaşık un koydum. 1 litre süt. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Lazanyanın beşamel sosu biraz sulu olursa daha güzel oluyor. Yufkadan da öbür türlü de olsa daha güzel oluyor. Sonra yufkalarımı her katına beşamel sosu, içi ve kaşar peyniri sırasıyla her katına diziyorum. Ben 4 kat yaptım. En son kalan beşamel sosunu da üstüne sürüp 20 dakika pişirdikten sonra kaşarımı serpiştirip bir 5 dakika daha pişirdim. 200 derece fırında. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. İzlemede kalın.